Öne dönüş payını almak için kontra paralel çizgiden üç santim paralel kes yapıp önden aldığımızı arkaya yapıştırıyoruz. Paralel bağlı hangisi hacı ya?
Ee, ölçüye gel abi.
Şuydu. Ha, tamam. Şimdi hatırladım.
Ha, ölçüye gel.
Şuydu. İki noktadan bağlı.
Ha, o baş. Evet abi.
bir, iki, aleykümselam. üç, dört, komple seçip yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra kalıba altı santimlik pens değeri vereceğiz. Dirsek hattı için. Onu vermek için de kalıbımızı üç santim şuradan almadı hacı.
Almadı.
Şurada hacı bir durdu şunu çekeceksin de çeksin.
Yok yok, çeksin, bir şey olmaz.
Çeksin. Sıkıntı yok. Heh. Şimdi olacak. Bu alt tuşuyla
Seç. Yok, e, shift'e bas şimdi abi, öbürünü seçsin.
ha, şifreydi, tamam. üç santim payımızı ver. Ne yapıyorum? Pens payı. Ha tamam.
Evet, pens payı. üç santim oraya.
Olma. Ya, ya yanlış yapıyorum hacı. Yanlış yapıyorum hacı. Yok. Pens payının yukarıdan işi yok. Alttan işi var hacı.
Altla ortayla, pardon, özür diliyorum.
Evet. üç santim.
Evet.
Heh. Zaten bilgisayar doğru yapıyormuş. Biz yanlış anlatıyormuşuz. Eksi üç. Pens payımızı verdik.
Verdik.
Şu fazlalık noktaları da bir silelim.
Sil abi.
Ne güzel. Şu fazlalık noktaları sildik. Şunu da sildik. Şunu da sildik. Daha sonra yan kolumuz genelde yedi sekiz santim olduğu için biz yedi santimlik bir nokta atacağız. Eksi yedi. yedi santimlik noktamızı attıktan sonra önceden dışarı çıkış vermiş olduğumuz altı santimlik pens payı noktamızı da atacağız. Attık. Eksi yapacaktık. Eksi altı santim noktamızı attık. Daha sonra bunun ikisinin ortasını bulacağız. Ortası da üç santim daha bildiğimiz için şuna bir üç santim daha çıtımızı, noktamızı Allah'ım eksi üç yapacaktık. Eksi üç noktamızı attık. Şu iki pensin ortasını bulduk. Şu yanlışlıkla atmış olduğumuz noktalardan kendimizi arındırdık. Daha sonra buradan referans yaptırıp e, kol tepemize otuz üç santimlik dirsek hattımız için bir tane nokta atacağız. Noktamızı koyduk. Buradan otuz üç santimi işaretledik. Kolumuz geldi. Daha sonra o iğneyi pensimizin ortasından referans yaptırıp